Merhaba arkadaşlar, Avrupa tarihi ile ilgili hazırlamış olduğumuz sorularımıza bakalım. Sorularımız üzerinden konumuzu bir daha tekrar etmeye çalışalım. 1. Orta Çağ'da kilisenin kendine ait topraklarının olması, Haçlı seferlerinin düzenlenmesinde öncülük etmesi, krallara aforoz etme, krallara taç giydirme gibi yetkileri elinde bulundurması, siyasi, dini, ekonomik, bilimsel güçlerden hangilerinin elinde bulundurduğuna kanıt olarak gösterilebilir. Evet, Orta Çağ'da arkadaşlar kilise oldukça önemli bir kurumdu. Hatta çoğu şey kilisenin kontrolündeydi denilebilir. Orta Çağ'da Avrupa'nın karanlıklar içerisinde kalması da bunun çok büyük etkisi vardır. Feodalite ve kilise özellikle de vatandaşları dışa kapalı hale getirmiş. Peki bakalım kilisenin yetkilerinden siyasi yetkiler kendisine ait topraklarının olması ekonomik yetkisi olduğunu gösterir. Gösterilebilir dediğine göre 3'ü alıyoruz. Haçlı seferlerin düzenlenmesine öncülük etmesi dini yetkileri olduğunu gösterir. Krallara aforoz etme ve krallara taç giydirme ise siyasi yetkisi olduğunu gösterir. Yani 1, 2 ve 3. Bilimsel yetkisinin olduğu ile ilgili herhangi bir şey var mı? Yok arkadaşlar, bilimsel yetkisiyle ilgili. Bu tür sorularda ne yapıyoruz? Bu tür sorularda bulmaca çözer gibi tek tek içerisinden bulmaya çalışıyoruz. Bilimsel yetki ile ilgili yukarıda bir öncül verilmemiş. Demek ki bu öncüller içerisinde siyasi, dini ve ekonomik varmış. Yani doğru cevabımız 1, 2 ve 3, yani C seçeneği olacaktır. Orta Çağ Avrupa'sında Batı Hristiyanlığını temsil eden Katolik Kilisesi dini hakların yanında siyasi, sosyal, ekonomik ve kültürel haklara da sahipti. Düşünce alanında kilisenin koyduğu kurallara karşı çıkanlar şiddetli cezalara çarptırılırdı. Bu durumun Avrupa'da aşağıdakilerden hangisinin neden olduğu savunulamaz. A. Skolastik düşüncenin yaygınlaşmasına, B. Özgür düşüncenin engellenmesine, C. Bilimsel gelişmelerin durmasına, D. Derebeylik rejiminin zayıflamasına, E. Din adamlarının ayrıcalıklı bir sınıf haline gelmesine. Evet, sorumuza baktığımızda arkadaşlar Katolik Kilisesi'nin haklarının işte siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel her alanda hakları olduğunu söylüyor. Ve bu durum hangisi neden olduğu savunulamaz. Skolastik düşüncenin yaygınlaşmasının neden olur mu? Skolastik düşünce ne demektir aslında aklımızda kalması açısından? Tarihte biz ne yapacağız? Ezberlemekten ziyade bir şekilde arkadaşlar yakıştır yapıştır yöntemini uygulayacağız. Skolastik düşünce bir nevi aslında sıkı lastik düşünce de diyebilirsiniz. Yani insanları sıkan, kendi düşüncesinin dışında bir düşünceyi benimsemeyen. Hatta mesela Orta Çağ'da Avrupa'da Papa şunu diyordu. Ben sizin papanızım, ben ne dersem o olur mantığını aslında skolastik düşünce diyormuşuz. Yani mesela dünya tepsi gibi düzdür, gidersin gidersin sonuna gelince pat diye aşağı düşersiniz gibi. Hatta dünyaya yuvarlak diyen, hatta dönek diyen, öyle mi? Galileo dünyaya hakaretten yargılanmıştır, geçtik. Demek ki skolastik düşüncenin yaygınlaşmasında etkili olmuş mudur bu? Olmuştur.
Özgür düşüncenin engellenmesinde, skolastik düşünce zaten kilisenin resmi düşüncesiydi. İnsanlar buna uygun hareket etmek durumundaydı. O zaman özgür düşünce engellenir mi? Engellenir. Bunu da eledik. Savunulamaz diyor çünkü. Bilimsel gelişmelerin durmasına. Evet arkadaşlar, mesela az önce söylemiştik. Dünya yuvarlak demiyordu. Dünya tepsi gibi düzdür diyordu. Aksini iddia edenlerin dinden çıktığını, yani afaroz ediyordu. Afaroz etmek dinden çıkarmak demektir. Bundan dolayı da çoğu kişi cesaret edemeyip gerçek bilimsel çalışmalar yapamıyor. Doğru. Derebeylik rejiminin zayıflamasına. Arkadaşlar, derebeylik rejimi kavimler göçü sonrasında Avrupa'da ortaya çıkan merkezi krallıkların zayıflamasıyla birlikte ortaya çıkan sisteme derebeylik diyorduk. Derebeyleriyle kilisenin başında bulunan kişiler ikisi birlik olup adeta vatandaşı soyup soğana çevirmişlerdir. Kilise sistemi derebeylik sistemini zayıflatmadığı gibi tam tersi her ikisi de birbirinden beslenen bir sistemdir arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Diğerine bakalım. Din adamlarının ayrıcalıklı bir sınıf haline gelmesi. Evet, Avrupa'da Orta Çağ'da din adamları hem de bayağı bir ayrıcalıklı sınıf oluşmuştur. Bu da doğru. Demek ki o zaman ulaşılamaz diyorsa derebeylik rejiminin zayıflamasına neden olmamıştır. Çünkü kilise ile derebeylik her ikisi birbirini besleyen kurumlardır. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. Orta Çağ Avrupa'sında kilisenin elinde endülüjans, afaroz ve enterdi gibi bir takım yetkilerin bulunması, kilisenin koyduğu kuralların Hristiyan ülkelerin kanunlarında yer alması, din adamlarının skolastik düşünce sistemini geliştirmesi durumları aşağıdakilerden hangisine neden olmuştur? A. Kralların güç kazanmasına, B. Bilimin ilerlemesine, C. Kilisenin gücünün artmasına, D. Hristiyanlığın önemini kaybetmesine, E. Feodalitenin zayıflamasına. Bakalım Orta Çağ Avrupa'sında kilisenin elinde bazı yetkiler varmış. Neymiş bu yetkiler arkadaşlar? Endülüjans. Ne demektir endülüjans? Endülüjans yetkisi günah çıkarma belgesidir. Yani bir yıl boyunca her haltı işliyordunuz, sene sonunda götürüyordunuz, bastırıyordunuz parayı. Siz tekrar annenizden doğmuş gibi tertemiz oluyordunuz. Yani bir yıl daha böyle günah işleme hakkınız oluyordu. Buna endülüjans deniliyor. Afaroz etme yetkisi arkadaşlar dinden çıkarma demektir. Yani papaz ya da ne bileyim işte ki din adamı vatandaşları dinden çıkarabilirdi. Kimse bunu göze alamadıklarından dolayı kilisenin sözünden dışarı çıkmıyordu. Enterdi ise Papa'nın bir ülkeyi kralıyla birlikte cezalandırması. Yani isterse bir ülkeyi komple de cezalandırabilirdi. Bundan dolayı da krallar dahi ne yapamıyordu arkadaşlar? Papa'ya karşı gelemiyordu. Hatta krallara taç giydiren kişiydi Papa.